Sevgili öğrenciler, sekizinci sınıflar merhabalar, hoş geldiniz. sekizinci sınıf Din Kültürü birinci üniteyi klasik soru ve cevaplar eşliğinde işleyeceğiz. Bu ünite aynı zamanda birinci dönem birinci yazılının da konusu olacak. Evet, ünitemiz Kader İnancı, beş tane konu başlığımız var. Her bir konu başlığına soru ve cevaplarla değiniyor olacağız. Birinci konu başlığımızla başlayalım. Kader ve kaza inancı. Önce imanın şartlarını sorduk. Niçin? Çünkü kaza ve kadere iman, imanın şartlarındandır. Altıncı şartımız. Diğer şartlarımız neler? Allah'a inanmak, meleklere inanmak, kitaplara inanmak, peygamberlere inanmak, ahiret gününe inanmak ve kaza ve kadere inanmak. Bu altı şartı ezberleyelim, biliyor olalım. İmanın şartları neye inanıyorsun sorusunun cevabıdır. Hem bir Müslüman olarak bilelim hem de sınavda karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Devam ediyorum. İkinci soruyla kader ne demektir? Kaza ve kadere iman ediyoruz. Bunu böyle söylüyoruz. Peki kader ne demektir, kaza ne demektir sorusuna da bir Müslüman olarak cevap verebiliyor olalım. Kader ne demek? Kelime anlamı itibariyle bir şeye gücü yetmek, ölçüyle yapmak, planlamak gibi anlamlara geliyor. Bu sözlük anlamı. Terim olarak ise Allah'ın evrende olacak her şeyi önceden bilmesi ve bir ölçüye göre yaratmasını ifade ediyor. Yani Allah bu evreni yaratmadan öncesinde bu evrende olacak her şeyi öncesinde biliyordu ve bunların hepsini de bir ölçüye göre yaratmıştı. İşte buna kader adı veriliyor. Kaza ne demek peki? Sözlük anlamından başlayalım. Hükmetmek, yaratmak ve gerçekleştirmek anlamına geliyor. Kader planlamak, ölçüyle yapmak anlamına geliyordu. Kaza yaratmak, gerçekleştirmek anlamına geliyor. Kaderde var olanların yeri ve zamanı geldiğinde gerçekleşmesini ifade ediyor. Yani Allah her şeyi öncesinde biliyordu, bir ölçüye göre yaratmıştı. Bu kader, bu kaderde olanlar yeri ve zamanı geldiğinde gerçekleşiyor. Buna da kaza adı veriliyor. Bir örnekle bunu pekiştirmeye çalışalım. Su yüz derecede kaynar. Böyle bir kural var. Bu kuralı Allah bu evreni yaratmadan öncesinde koydu. Bunun bu şekilde olacağını biliyordu. İşte bu kaderdir. Yani Allah'ın koyduğu ölçüyü göstermekte çünkü. yüz dereceye ulaşan su kaynıyor. İşte suyun kaynaması da Allah'ın bildiğinin gerçekleşmesidir. Bu da kaza kavramıyla ifade edilmelidir. Sizler de kader ve kazaya evrenden, kendinizden başka örneklerde verebilirsiniz. Bu örneklerinizi de yorum kısmında belirtebilirsiniz. Evet, kaderle ilgili notlarımız var şimdi. Kader Allah'ın ilim, irade ve kudret sıfatlarının sonucu. Allah her şeyi öncesinde biliyor demiştik. Allah'ın sonsuz ilmi var ve sonsuz iradesi var.
Ve her şeye de gücü yetiyor. Kudret de bu sıfatı ifade ediyor. İşte kader Allah'ın ilim, irade ve kudret sıfatlarının bir sonucudur. Allah her şeyi planlı ve ölçülü bir şekilde yaratmıştır. Örneğin dünyanın yaratılmasında bir ölçü var. Kendi ekseni etrafında dönüşünde bir ölçü var. Daha hızlı veya daha yavaş olması bizim yaşamımızı imkansız hale getirebilirdi. Allah evrendeki her şeyi bir plana, bir ölçüye göre yaratmıştır. Bir ayette şöyle buyruluyor: biz her şeyi bir ölçüye göre yarat. Evet, sınavda sizden belki buna dönük örnekler bulmanız istenebilir. Buna dönük örnekleri kendiniz de çoğaltabilirsiniz. Sünnetullah ne demek? Beşinci soru. Allah evrende bir sistem yaratmış ve bu sistem kusursuz bir şekilde işlemektedir. İşte bu sisteme sünnetullah adı veriliyor veya diğer bir ismiyle de adetullah adı veriliyor. Bu kavramları iyi bir şekilde bilelim. L G S sınavında da karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Devam ediyorum. Bununla ilgili, sünnetullah'la ilgili ayetimiz şöyle. Her şeyin kaynağı bizim katımızdadır ve biz her şeyi kusursuzca belirlenmiş bir ölçüye, bir uyuma göre indiririz derken sünnetullah'a işaret edilmekte. Evrendeki yasalar nelerdir? Sınav sorularımızdan birisi olabilir bu. Üç tane yasa var: fiziksel, biyolojik ve toplumsal yasalar. Fiziksel yasa ne dediğimiz zaman madde ve maddenin yapısıyla ilgili olan yasalardır. Biyolojik yasalar nelerdir dediğimiz zaman canlılarla ilgili olan yasalardır. Doğum, üremesi, çoğalması, ölümü hepsi biyolojik yasalarla ilgilidir. Toplumsal yasalar ise toplum hayatında var olan toplumların varlığını devam ettirebilmesi için zorunlu olan yasalardır. Fiziksel yasalarla ilgili bir ayetimiz, gökleri görebileceğiniz direkler olmaksızın yükselten Allah'tır buyurulmakta. Bu fiziksel yasalarla ilgilidir. Her canlı ölümü tadacaktır ayeti ise biyolojik yasalarla ilgilidir. Çünkü canlılarla ilgili. Hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı yapışın, parçalanmayın ayeti ise toplumsal yasalarla ilgilidir. Kur'an-ı Kerim'de her üç yasaya ilişkin ayetler bulunmakta. İnsanın iradesi ve kader konusuna geçiyoruz. İkinci konu başlığımız külli irade nedir? Yedinci soru. Külli irade. İrade en az iki seçenekten birisini seçebilme gücüydü. Külli irade dediğimiz zaman tam irade, hepsini kapsayan irade, yani Allah'ın iradesidir ve sınırı yoktur, sınırsızdır. Allah her şeyi ister, istediği her şeyi de yapabilecek güçtedir. İnsanın iradesinin de üzerinde bir iradedir bu. İnsanın iradesini kapsamaktadır. Sekizinci soru, cüz'i irade ne demektir?
Cüz'i çok az anlamına geliyor. Cüz'i bir para derken de az bir miktar olduğunu ifade ederiz. İnsanın iradesidir ve sınırlıdır. İnsan istediği her şeyi gerçekleştirebilecek güce sahip değildir. Yani bizim cüz'i irademizde olan konular var, cüz'i irademizde olmayan konular var. Biz sadece bu cüz'i irademizin sınırında olan konularda özgürüzdür. Bizim bunlara gücümüz yetiyordur. Özgürüz derken kastedilen bu. Neye gücümüz yetiyor, neye yetmiyor. Şimdi cüz-i irademizde olmayan davranışlara örnekler vereceğiz. Dört tane örneğimiz var. Nerede doğacağımızı biz seçmedik. Bu bizim cüz'i irademizde değildi. Cinsiyetimizi seçmedik, ırkımızı seçmedik, anne babamızı seçmedik. Bunun dışında da sizler cüz-i irademizde olmayan davranışları belirtebilirsiniz. Cüz-i irademizde olan davranışlar ise sınırsız. Cüz-i irademizde olan davranışları da kendiniz örnekler verebilirsiniz. Örneğin siz bu dersi dinliyorsunuz. Cüz-i iradenizin dahilindedir dinlemek ya da dinlememek. Evet, onuncu soru, hayır ve şer kavramları neyi ifade eder dersek. Hayır, iyi ve güzel olan şeyleri ifade ediyor. Şer ise kötü anlamına geliyor. Çirkin ve zararlı olan şeyleri ifade ediyor. Hayırın ve şerrin Allah'tan geldiğine inanmak diyerek de ifade ediyoruz bu inancımızı. Kaderle ilgili kavramları vereceğiz bu bölümde on birinci soruda. Arkadaşlar ayrıca kavramları anlattığımız birinci ünite ile ilgili başka bir videomuz da var. O videomuzda bu ünitenin sonunda linkini bulabileceksiniz. Evet, kaderle ilgili kavramlara özetle değinelim. Ecel, insan hayatının sona erdiği zamandır. Ömür, doğumla ölüm arasındaki yaşam süremizdir. Bu iki kavram sadece insanlar için geçerli değildir. Yaratılmış olan tüm varlıklar için geçerlidir. Ezeli ve ebedi olan sadece Allah'tır. Emek ve rızık kavramları, emek bir iş için gösterilen gayrettir, çabadır. Rızıksa Allah'ın insanlara vermiş olduğu, tüm varlıklara vermiş olduğu nimettir. Emek ve rızık arasında doğru bağlantı vardır. Ne kadar emek verirsek karşılığında rızkımız da ona göre olacaktır. Tevekkül ne demektir? Tevekkül, onu diğer sorumuzda göreceğiz. Kelime anlamından başlayalım. Güvenmek anlamına geliyor. Dayanmak, teslim olmak gibi anlamlara geliyor. Güvenmek yani Allah'a güvenmek ama bir iş yaparken önce üzerimize düşenleri yapmak, yaparken de Allah'ın yardımına güvenmek ve işin sonucunu da Allah'a bırakmak. Allah'a güvenmek işin sonucu itibariyle. Allah bize ne verdiyse de ona razı olmak, bu tevekküldür. Yanlış tevekkül anlayışı nedir? Üzerimize düşenleri yapmaksızın sadece Allah'a el açıp dua etmektir. Bu yanlış bir tevekkül anlayışıdır. Veya yine yanlış bir tevekkül anlayışı, biz üzerimize düşenleri yapıyoruz ama sonuca razı değilsek bu da tevekküle aykırıdır. Örnek verecek olursak hasta örneğini verelim. Hasta olduğumuzda ne yapmamız gerekiyor? Üzerimize düşen nedir?
Doktora gitmek, tedavimizi olmak, ilaçlarımızı düzenli bir şekilde almak, yani üzerimize düşenleri yapmak. Bunu yaparken de Allah'a güvenmek, dayanmak ve sağlığımıza kavuşmak için de Allah'tan şifa beklemektir doğru tevekkül. Kavramlarla ilgili notlarımız var. Başlangıcı ve sonu da olmayan tek varlık Allah'tır. Yaratılmış olan her varlığın bir başlangıcı var. Mutlaka bir de sonu olacak. Rızık maddi ve manevi her türlü nimeti ifade eden bir kavramdır. Emek vermeden rızık beklemek doğru bir davranış değildir. Bizim irademiz var. İrademiz varsa seçim yapabilme gücümüz vardır. Seçim yapabilme gücü verildiği için de insana sorumluluk yüklenmiştir. Dolayısıyla seçim yapabilme imkanımız olan bir konuda ne yapayım kaderim böyleymiş demek doğru bir kader anlayışı olmuyor. Bir peygamber tanıyorum bölümüne geçiyoruz. Hazreti Musa ile ilgili anlatacağız, bilgiler vereceğiz. Nerede dünyaya geliyor? Mısır'da dünyaya geliyor. Mısır o dönemde Firavun tarafından yönetilmekte. Hazreti İbrahim'in soyundan gelen İsrailoğullarına mensuptur Hazreti Musa ve Firavun İsrailoğullarına zulüm yapmaktadır. Firavun'un sarayında yaşıyor. Firavun bir rüya görüyor. Gördüğü rüya üzerine İsrailoğullarında doğan bütün çocukları öldürüyor. Ancak Hazreti Musa'nın annesi Hazreti Musa'yı kaçırmayı başarıyor ve sonrasında da Firavun'un sarayında yaşamaya başlıyor Hazreti Musa. Gençlik çağında Medyen şehrine gidiyor. Orada on yıl kalıyor. Medyen şehrinden Mısır'a dönerken de kendisine peygamberlik veriliyor. Ve kardeşi Harun'un da kendisine yardımcı olarak verilmesini istiyor ve Hazreti Harun da peygamber olarak görevlendiriliyor. Hazreti Musa ve Hazreti Harun Firavun'un yanına gidiyorlar ve onu hak dine davet ediyorlar. Ama bu davet Firavun tarafından kabul görmüyor ve Firavun'un İsrailoğullarına olan zulmü daha da artınca Hazreti Musa İsrailoğullarıyla birlikte Mısır'dan ayrılıyor. Firavun İsrailoğullarının ayrıldığını öğrenince onları takip ediyor. Hazreti Musa ve İsrailoğulları denize yaklaşıyorlar. Firavun arkalarından geliyor. Denizden geçmeleri gerekiyor ve Hazreti Musa asasını denize vuruyor. Denize vurunca denizden bir yol açılıyor. Hazreti Musa ve ona inananlar denizden geçiyor. Firavun da tam geçeceği sırada yol kapanıyor ve Firavun denizde boğuluyor. Hazreti Musa Allah'ın emriyle Tur Dağı'na çıkıyor. Burada kırk gün kadar kalıyor ve hayatı boyunca tüm peygamberlerde olduğu gibi insanları tevhid inancına çağırmaya çalışmış. Bunun için mücadele vermiştir. Tevhid ne demekti? Allah'ı birlemek anlamına geliyor. İnancımızın da temeli bu kavramı kesinlikle bilelim arkadaşlar. Bir ayet tanıyorum bölümünde Ayet-el Kürsi ve anlamını göreceğiz. Temel özelliklerinden bahsedelim Ayet-el Kürsi'nin.
Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayeti, yani bir ayettir. İçinde geçen kürsi ifadesi var. Bu sebeple bu şekilde isimlendirilmiş. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kötülükler karşısında bu ayeti okumamızı bizden istemiş, bize tavsiye etmiş. Eğer kişi Allah'a sığınırsa Allah tarafından korunacağını bize haber vermiştir. Evet arkadaşlar, Ayet-el Kürsi'nin anlamına burada yer vermedik. Kitabımızdan bunu okuyabiliriz, bakabiliriz. Arkadaşlar dersimizi burada bitiriyoruz. Ben teşekkür ediyorum. Bu dersimizle ilgili videolarımızın linklerini buraya bırakıyorum. Sizleri İnstagram adresimize de bekliyorum. Hepinize başarılar dilerim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.